Serbest vuruş. İşte maçın en çok konuşulan anlarından biri. Burada Oğuzhan da topu yumruklarken rakibinin üzerine doğru vuruyor.
Oğuzhan'da da büyük, büyük hata var tabii. Yani şurada topu yumruklamasına hiç gerek yok. Top zaten çok hafif derecede geliyor yani.
Ya da yumruklarken herhalde o taç çizgisine doğru göndermek lazım.
Hayır, yumruklarken burada yumruklarını iyi ayarlayamıyor ve rakibe doğru yumrukluyor ve artı yumruklamasına hiç gerek yok burada.
Bloke de edemiyorsa
Topu normal bloke edecek.
rahat alacağı bir top diyorsun.
Rahat alacağı bir top yani.
Önder ve top ağlara gidiyor.
Burada acaba hakem offside mi verdi? Yani bence yani ilk önce geldiğinde yani el vermedi galiba. İlk geldiğinde
Önce şöyle bir eli işaret eder gibiydi. Sonra elini havaya kaldırdı. Endirekt serbest vuruş işareti yaptı.
evet.
Önce gol kararı vermedi. Sonra yardımcısıyla bir diyalog içine girdi.
Bu dakika kesinlikle kırılma anı.
Evet. Gerçekten adına uygun diyorsun.
Fenerbahçe lehine, Fenerbahçe lehine, Konyaspor lehine. Giray Hoca da zaten bahsetti biraz önce röportajında. Bir konsantrasyon eksikliği devre sonuna kadar yaşandı Konyaspor'da. Ve akabinde ikinci gol ve üçüncü gol de gelebilirdi o anda.
İşte yardımcısıyla konuştuktan sonra yardımcısı da santraya doğru yürüdü ve Kuddusi Müftüoğlu da burada işte Nihat Mızrak, Hakan Özkan.